Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle beraber angerofstick'in bu nasıl bir cümle oldu lan? Stick'in üçüncü bölümü, şaka yaptım, dördüncü bölümü. Hepinize karşınızdayım. Açık sayıları sevmiyorum. O yüzden kapalıları söylüyorum. Allah belanı. Arkadaşını öldürürüm. Para vermezsen seni de öldürürüm. Oğlum daha yumruk atacaktım adama ya. Bir de arkadaşlar bunları şöyle yapabiliyoruz. Zıvana da açık bunlar ha. Ben bunu... Hay senin. Oğlum bak ebeninki. Öl. Sonunda ya oğlum bak bu elinde sopa olanlar çok zor oluyor bak. Onu şimdi söyleyeyim. Onu da yeni anladım ha. Kaç yıldır oynuyorum bak. beş altı yaşlarındayken. Ben on dört yaşındayım. Oh, kurtulduk. Sıkıntı şu. Bir kez daha ölürsem Tia hakkını kullanamıyorum. Çünkü oğlum siz hepiniz yarım ekran görüyorsunuz ya. Tamam şimdi rahatız arkadaşlar. O helikopter size. Ayarladım arkadaşlar. Ayarladım ayarladım. BlueStacks'ten oynadığım için BlueStacks hesabım var. Aha zombiler, bunları size söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. Böyle BlueStacks'ten oynuyorum arkadaşlar. Oğlum doğru mu? Şimdi arkadaşlar şöyle bir sıkıntımız var. Bunlar birlik. Bunlar ısırabiliyor. Isırırsa zombi oluruz. J J J. Bak o da zombi olabiliyor. Biz de. Aa, o J J J J J. Hepsini bitirdiniz ha. Öldü lan. Oğlum bunlar ölmüyor.
Şeyden kurtulduk ama. Bağırma sesini tek yaptım. Zombi ölüm sesi hep bağırma sesi olmuş abi. Evet, bu tipsiz bip geldi. Olmuşum bunlara. Kaç Hasibe kaç. Hay ben sizin başlayacağım ama ha. Hepinize döverim. Özellikle bu kalın kalın avatarlı olanlar arkadaşlar çok güçlü oluyor. O yüzden ya bunlar çok güçlü oluyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hala. İnşallah şu bölümü bitiririz arkadaşlar. Şu bölüm biterse rahatım arkadaşlar ben. Can alacağım kendime market shop. Bayağı sıkıntılı. Yani sinir hastası olabilecek bir oyun bu. Yani eğlenceli ama birazcık da ben sabah bu oyun çok kolay dedim, lafımı geri almıyorum abi, çok kolay. Sadece eski yapım oyun olduğu için zor. Bakın dediğim gibi. Hadi hadi hadi. Sonunda. Çok zor. İnanıyorum diğer adam gitmiş. Aferin. Aferin aferin.
Bakanı Mahmut Özdemir Göktaş da sosyal medya hesabından Hasibe teyzenin duygulandığını senin
Tamam şimdi rahatız.
Güzel görüntülerle bu bölümü noktalayacağız. Kısa bir aramız var.
Ha? İkinci bölümde bir şey demiştim arkadaşlar, o oldu. Adam ağaçta kaldı.
Bu çay evi sayesinde dört çocuğuna hem annelik hem babalık yapmış.
Hı?
Dilekleri
Rabbim şükürler olsun bitiyor.
akşama doğru yorulup çay evinin yanına oturduğu ve camiden çıkanı seyrettiği zamanlar.
Rabbim şükürler. Um, yani fail olmuşuz aslında. Süre içinde bitirememişiz.
Beşinci bölüme geçmeden önce ben bir şey istiyorum. Şimdi bunlara paramız yetmiyor. Bunların kilidini açamayız. Ama can alacağım. Canımız sıkıntılı. Can dediğim şu. Paramız yetmiyor. Neyse, en azından canımız acıdığında böyle şey yapabiliyoruz. Oo dur. Dur arkadaşlar.
Peki ne kadar zorlu olursa olsun
Güçsüzden güçlüye doğru pahalı yapmış arkadaşlar. Mesela aralarında en güçsüzü bu. Tamam. Ve ben buna para harcayacağım. Evet. Şimdi ikinci bölümde gösterdiğim şey oldu ve tüm paramı buna harcadım arkadaşlar. Şimdi bin param kaldı. bin gram. Oyunda gram diye geçiyor. Evet. Güney Kore'de para gramla mı kullanılıyor? Hiç bilmiyorum. Tamam, en azından. Tamam. İyi. Evet. Hoş geldin dostum. Ben Kaan. Şimdi ben ajanım, benle takılacağım. Anladın mı lan it? Bakın böyle şey fırlatıyor size. Size değil. Adamlara. Can barı da var arkadaşlar. Şundan. Allah, ne oluyor lan? Ha tamam oğlum, yanlışlıkla Spotify'ı açmışım. Tamam. Şimdi C. Şimdi mekana gireceğiz arkadaşlar. Bir tane mekan var böyle.
Şov yapıyor adam. Adam şov. Tamam, yeter bu kadar bekledik bu işi. Alalım bir e, oklava merdane.
Burada bitirelim bölümü arkadaşlar biz.
Ve bir çocuğun spor ve gelişimine.